Kıyamam dediğine.
Ya
Bir dakika ya, o Batu'nun şekeri, Batu'nun şekeri değil mi o?
Ya cezalıydım, aldı zorla yedi ya.
Batu şekeri al ondan yıka.
Ay ne
Senin Batu'ya aldığın şeker mi Ayça o?
Burada tatlıları yiyip komaya girdi.
Senin Batu'ya aldığın şeker.
Değil mi ya?
Hayır, niye çalıyor şimdi? Ah Adnan'a, Adnan'a.
Hayat paylaşınca güzel.
Ben de hala cezalı tribine girdim, konuşmuyorum burada sessiz sessiz.
Neyse.
Konuşsana Batu.
Alıştım konuşmaya.
Şekeri niye almadın Adnan'dan?
Ya Seda Hanım çikolatamı yedi, şekerimi yedi.
Ama Ayça'nın hediyesi onlar.
Evet işte işin kötü tarafı da o.
Ben de onun hediyelerini başkalarına yediririm, ne yapayım?
Yedir kanka, yedir.
Yediririm kardeşim.
Ya insan değer verir sevgilisinin kalpli şekerine.
Ayça Seda Hanım zaten Batuhan Ayça hediye almıyor ki yedirsin bize.
Oo.
Doğru söylüyorsun Melis.
Ben Batu'nun Ayça'yı sevdiğini de düşünmüyorum zaten.
O yüzden mi şekerini yedin?
Evet.
Ya sizin derdiniz ne?
Çikolatasını da yedim.
Çikolatasını da yedin. Ayça sinirleniyor musun buna gerçekten? Adnan kasıtlı yapıyor yani belli ki.
Gıcık oluyorum şu an. Evet.
Batuhan Ayça'ya bir çikolata bile almıyor.
Adnan'ın bu kadar saygısı.
Sen niye düşüyorsun bu tuzağa peki?
Ya Adnan'ı bırakın, önemli değil. Adnan hadi yemiş yer Adnan. Adnan ne bulsa yiyor zaten de.
Boş
Ona Batu'nun müdahale etmesi gerekiyor. Ne kadar cezalı olursa olsun ceza sürem uzasın diyebilirdi.
Evet.
Bravo.
Anladınız mı?
Peki.
Destekliyoruz.